Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Bugünkü konumuz dua kaderi değiştirebilir mi? Kıymetli kardeşlerimiz, bu konuyla alakalı Münafıkun suresinde Yüce Mevla şöyle buyuruyor. Allah eceli gelince hiç kimsenin ölümünü ertelemez. Allah yapıp ettiklerinizden tamamen haberdardır buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, <clears throat> tabiat olayları gibi insan fiilleri de bir sebep-sonuç ilişkisi içinde cereyan eder. Sebebi ve o sebebe bağlı olarak ortaya çıkan sonucu yaratan ise Allah'tır kardeşlerimiz. Dua da diğer sebepler gibi bir sebeptir. Yüce Allah sonsuz ilmiyle ezelden ebede var olmuş ve olacak her şeyi bilir kardeşlerimiz. Hiçbir şey onun bilgisi dışında kalmaz. Ancak Allah'ın bu bilgisi kulları seçimleri konusunda zorlayıcı değildir. Kul iradesini iyi yönde kullanacaksa kader o yönde, kötü yönde kullanacaksa o yönde gerçekleşecektir. Dua başa gelen ve henüz gelmemiş olan sıkıntılara fayda verir. Ey Allah'ın kulları, duaya sarılın buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu hadiste de bu noktaya işaret ediliyor. Kulun kaderinin onun duasına bağlı olarak tecelli etmesi, Allah açısından kadere bir değişiklik meydana getirmez. Çünkü kulun hangi zamanda, hangi şartlar altında neler isteyeceğini o ezeli ilmiyle, ilmiyle Allah bilmektedir kardeşlerimiz. Bu sebeple dua ile kader arasında herhangi bir çelişki söz konusu değildir. Dua da takdirin bir parçasıdır kardeşlerimiz. Duayı ağzımızdan bırakmayalım. Bol bol dua edelim. Çoluk çocuğumuz için, vatanımız, milletimiz için, mazlum kardeşlerimiz için bol bol dua edelim kardeşlerimiz. Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimiz için. Dua müminin silahıdır. Bunu unutmayın efendim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.